Bu adam tam on yıldır yüz kilo ağırlığındaki bu demir ayakkabılarla yaşamak zorundaydı. Doğduğunda kalbi sağ taraftaydı ve kemikleri inanılmaz derecede güçlüydü. O daha henüz çocukken babası onun bir ucube olduğunu düşündüğü için kendi öz oğlunu uçurumdan aşağı attı. Fakat küçük çocuk bir ağacın üstüne düşerek hayatta kalmayı başardı ve onu bir dövüş ustası buldu. Bu usta çocuğun doğuştan yetenekli olduğunu hemen anladı ve onu yanına alıp zorlu eğitimlere soktuktan sonra demir ayakkabı tekniğini öğretti. Genç adam yıllar sonra şehre geldiğinde onlarca adamın gözlüklü bir adamı kovaladığını gördü. Bu adamlardan biri küçük bir çocuğa çarpıp dondurmasını yere düşürdü. Çocuğun ağlamasına dayanamayan genç adam müdahale etmeye karar verdi ve yerdeki dondurmayı alıp siyahlı adamlara çocuktan özür dilemelerini söyledi. Ama adamlar bunu yapmak yerine ona saldırmayı tercih etti. Böylece yıllarca dövüş sanatları eğitimi almış olan adam demir ayakkabılarıyla birlikte herkesi yere serdi. Daha sonra gözlüklü adam hayatını kurtardığı için ona para vermeyi teklif etti. Ama genç adamın parayla işi yoktu. O küçük çocuğun yanına giderek iyi olup olmadığını sordu. Tam bu esnada önünde bir sürü siyah araba durdu ve arabadan çıkan gözlüklü biri genç adamın yanına geldi. Birbirlerini hemen tanıdılar. Onlar kardeş gibi büyümüştü. Fakat siyahlı adam eğitim sırasında ustadan demir ayakkabı çalmaya çalışırken yakalandığı için usta onu kovmuştu. Ve şimdi ustasının öldüğünü öğrenince timsah gözyaşları döktü. Kardeşinin yanına alıp onu özel güvenlik okuluna getirdi. Bu gözlüklü adam da buraya kendi kızına bir özel güvenlik bulmak için geldi. Ancak hiç kimseyi beğenmeyen gözlüklü adam köpekle oynayan genç adamı seçmek istedi. Böylece onu kızının koruması olarak işe aldı. Ama kızı başını belaya sokmak konusunda bir numara. Duştan çıkan kadın aynada kendine bakarken evinde bir adam olduğunu gördü ve korkuya kapılıp çığlık attı. Sonra adama gitmesi için para teklif etti. Hatta adama silah bile çekti. Fakat bu adam babasının onun için kiraladığı özel korumaydı ve adam ne olursa olsun yirmi dört saat boyunca onu koruyacağını söyledi. Böylece kadın yemek yemek için adamla beraber restorana gitti. Ama adam restorandaki garsonlarda bir terslik olduğunu fark etti. Bu insanlar garson değildi. Bunun üzerine adam şarap dolduran garson kadını masaya yapıştırdı ve genç kıza acilen buradan gitmeleri gerektiğini söyledi. Genç kız adamın dediklerine inanmayınca onu sırtına alıp çıkmak zorunda kaldı. Bir grup insan dışarıda yollarını kesti. Bir anlık dikkati dağılan adam kafasını çevirdiğinde kızın kaçırıldığını gördü ve adamları hızlıca alt edip arabanın peşinden koştu. Bu adam on yıldır yüz kilo ağırlığında demir ayakkabılar giyiyordu. Yine de buna rağmen bir araba kadar hızlıydı ve arabaya yetişmeyi başarıp zıplayarak camdan içeri daldı. Yani adam arabaya çarptı. Sonra içerideki herkesi etkisiz hale getirip kadını kurtarmayı başardı. Kadını koruma görevini ona kardeşi vermişti ve şimdi ise ondan kadını korumayı bırakmasını istedi. Ama adam bunun onun öğretilerine aykırı olduğunu düşündüğü için reddetti. Aynı zamanda kardeşinin kadını kaçırmaya çalışanlarla işbirliği içinde olduğunu anladı. Bunun üzerine aralarında bir kavga çıktı. Ama demir ayakkabılı adam çok geçmeden kardeşini mağlup etti ve kardeşini orada bırakıp kadının yanına döndü. Fakat bir akşam pusuya düştüler. İkili kaçmaya çalıştı ancak kardeşinin adamları bir şekilde kadını kaçırmayı başardı. Saldırıdan sağ kurtulan genç adam kadını kurtarmak için kardeşinin mekanına gitti. Fakat şimdi kardeşinin onun için hazırladığı tuzağa düştü ve buradan kurtulması çok zor görünüyor. Harap olmuş haldeki adamın sırtına kürekle vurdular. Sonra kardeş gibi büyüdüğü adam onu çukura ittirdi. Onlar çocukken beraber büyümüştü ve ikisini aynı usta yetiştirmişti. Şimdi ise yolları ayrıldığı için kendi kardeşini canlı canlı çukura gömdü ve acı içinde bağırıp orayı terk etti. Daha sonra yağan yağmur toprağı ıslattı ve toprağın içinden bir demir ayakkabı çıktı. Hala hayatta olan adam topraktan çıkmayı başarmıştı. Böylece bir çivi yardımıyla on yıldır giydiği demir ayakkabılarını parçaladı. Ustası ona bunları on yıl boyunca giymesini söylemişti. Fakat artık çıkartmasının zamanı geldi ve çıkarttığı gibi daha önce hiç yaşamadığı bir rahatlama yaşadı.
Sonra saçlarını kesti ve üstünü değiştirip kardeşinin mekanına gitti. Burada onu bekleyen onlarca güvenlik vardı ve hepsi adamın üstüne saldırdı. Ama adam çocukluğundan beri dövüş eğitimi alıyordu ve on yıldır giydiği yüz kilo ağırlığındaki demir ayakkabıları yeni çıkartmıştı. Bu yüzden çok hızlıydı. Yani korumaların hiçbirisi onu durdurmayı başaramadı. Herkesi yere serdikten sonra kardeşinin yanına gitti ve böylece her şeyin arkasında kimin olduğunu öğrendi. Başına gelen her şeyin sebebinin onu çocukken uçurumdan atan babası olduğu ortaya çıktı. Ve babası tam onu vuracakken kardeşi demir eldiveniyle buna engel oldu. O ikinci defa kardeşine ihanet etmek istemiyordu. Bunun üzerine babası ikisinin düello yapmasını istedi. Başka şansı olmayan genç adam kardeşini kolayca mağlup etti. Yere yığılan kardeşi ayağa kalkmaya çalıştığı sırada babasının adamları tarafından vuruldu. Genç adam öfkeye kapılıp babasına saldırmaya çalışırken adamları onu tam kalbinden vurdu. Ama bilmedikleri şey bu adamın kalbi sağ taraftaydı. Babası bu yüzden onun bir ucube olduğunu düşünüp uçurumdan atmıştı. Ve ayağa kalkıp adamları etkisiz hale getirdikten sonra babasına ulaşmayı başardı. Ve tam onun canını alacağı sırada bunu yapmaktan vazgeçti. Daha sonra kardeşinin küllerini yanına alıp birlikte büyüdükleri dağa gitti. Ve küllerini bu dağdan aşağı serpti. Böylece filmimiz sona erdi. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.